Bugün 24 Aralık 2021. Okullarımız kar yağışı sebebiyle bir gün arayla tatil edildi. Aslında tüm okullar değil, sadece taşıma kapsamındaki okullarımız bir gün arayla tatil edildi. O yüzden öğrencilerimiz şu anda okuldalar ve eğitime devam ediyorlar. Burası Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri eğitime devam ediyor. Bu binadaki 75. Yıl Ortaokulu öğrencileri taşıma kapsamında olduğu için eğitime devam edemiyorlar. Biz yolumuza devam edelim. Bugün gördüğünüz gibi 20-30 santimlik bir kar yağışı var. Görüyorsunuz. Güzel bir kar yağışı. Karların, daha doğrusu okulların tatil olması için yeterli oldu. Ancak bizim okulumuz yine her zamanki gibi tatil olmadı. Çünkü yatılı okulda görev yapıyoruz. Bütün okullar tatil olsa bile biz tatil yapmıyoruz. Çocuklarımız çünkü pansiyonda bizi bekliyor. Hava oldukça güzel. Tahminen burada 20-30 santim kar var diye düşünüyorsam Kato'da muhtemelen 1-1,5 metre kar vardır şu anda. Şöyle gösterelim. Okulların bacası tütüyor yine okulların. Güzel bir yağış. Devam edelim ve biraz sonra okulumuzu görelim.
Hocam ben de.
Evet, şu anda pansiyondayız. Okula doğru geçmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimiz bize pusu kurmuş. Beni bekliyorlar. Ama ben ekibi topladım. Yürüyün arkadaşlar, gidiyoruz.
Bakın hocam, bakın.
Hazır mısınız?
Hazır değiliz. Hazırız.
Evet. Kartopu atmak yok.
Var hocam, var.
Oğlum onlar kocaman.
Hocam minicik. Hocam minicik.
Oğlum onlar bildiğin kaya parçası ya. Kızım taş var, taş. Taş var, taş. Allah. Kaç, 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 kaç. Bekleyin çocuklar, saldırmayın. Saldırın!